Selamlar herkese. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla merhabalar. Nasılsınız? Nasıl gidiyor bakalım? Ben çok iyiyim. Beni soracak olursanız. Ben hiç beni sormuyorsunuz ama hadi ben bu seferlik söyleyeyim. Ben de çok iyiyim arkadaşlar. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün 49 günde TYT Geometri Kampı'nın 14. günündeyiz. 14. gün nedir dersen de üçgende merkezler, diklik merkezi, açıortayların kesim noktası yani iç teğet çemberin merkezi, ağırlık merkezi ve neyimiz var? Diklik merkezimiz var. Bir de dış teğet çemberin merkezi var. Dolu dolu bir video olacak ve hepsinden sorular çözeceğiz. Hazırsan o zaman ne yapalım? Sorulara geçelim değil mi? Gelsin bakalım sorularımız. 6 tane çok güzel sorumuz var. Özellikle son soru çok güzel bir soru. 6. soruyu şöyle bir ufak bir yıldızımı bıraktım. Sen de beğenmişsindir eminim. Yapamayanlar üzülmesin. Çünkü o tarz soruyu çözdükten sonra karşımıza gelen soruları da hızlı bir şekilde çözmüş olacağız. Şimdi gel şimdi birinci soru. Birinci soruya yaklaştık. Ne görüyoruz bir okuyalım değil mi? Bak şimdi ABC bir üçgen. D noktası üçgenin iç teğet çemberin merkezi. İç teğet çemberin merkezi açıortayların kesim noktasıydı. Yani ben şöyle bir içeride kenarları teğet olacak şekilde bir çember çizdiğimi düşüneceğim. Açıortay konusundan zaten dile getirmiştik. Peki A ile D'yi birleştirdim, açıortay. B ile D'yi birleştirdim, açıortay. Adı üstünde bak, açıortayların kesim noktası. Demek ki C ile D'yi de birleştirince buranın açıortay olduğunu biliyor. Peki bu D noktasından bak, D noktası iç teğet çemberin merkezi ya. D'den aşağıya dik atılmış. Maviyle dik atmış. Bütün kenarlara dikler atarsam aslında bu bir yükseklikler, yani daha doğrusu iç teğet çemberin merkezi dediğimiz şey çemberin yarıçapları değil midir? Yani bunların hepsi birbirine eşittir. Şimdi buraya dikkat et. Biz bir açıortay konusu öğrenmiştik. Açıortayda olayımız neydi? Hatırla bak. Şurada B'de bir iç açıortay. Peki bu iç açıortaya baktığımızda şurada bir açıortay mantığı vardı. Katlama mantığı söylemiştik hatta. Ben üst tarafı alt tarafa katlarsam şuradaki BE kenarıyla şu çizdiğim kenar birbirine eşit oluyordu. Neden? Çünkü aslında tamamen açıortay simetri ekseni oluşturuyordu. Yani ayna görevi görüyor bak. O zaman şöyle başlayalım bak. Ufaktan başlıyorum. Diyorum ki şurada 8 varsa gel buraya T harfi verelim. Buraya da N harfi verelim. Bu sayede BE 8 ise BT de 8 olacak. 12'den 8 çıkarttım 4. Bitmedi bak. Aynı mantıkla devam ediyorum. Bu sefer AD açıortayında 4 burada var. 4 buraya gidecek. Çünkü neden? Alt taraftaki eşitliklerden dolayı. Demek ki geleceğim ben şuraya 4'ü yazacağım. Bitmedi. Devam ediyorum. Alt taraftaki 5'e bak şimdi. C köşesindeki açıortaya geldim. Mis gibi oldu bak. 5'i de getirdim buraya taşıdım. Aynı mantıkla gidiyorum. O zaman demek ki 4 artı 5 yani x dediğim değer neymiş? 9 birimmiş. Şıklara baktığımızda zaten soru bizden x'i istediği için cevabımız A seçeneğidir. Birinci soruyu bu şekilde çözmüş olduk. İki farklı renkte geldi. Şimdi geçiyorum ikinci soruya. İkinci soruda ne gördün? Önce soruyu okuyalım.
P noktası ADC üçgenin dış teğet çemberin merkezi. Dikkat et. Dış teğet çemberin merkezi neydi? Ne yapıyorduk? Hatırlatmak istiyorum sana. Bir üçgende önce üçgeni gösterelim bak. Hangi üçgen için konuşuyoruz? ADC bak. ADC üçgenini bu şekilde çizdim. Peki bu üçgende gelip D ile P'yi birleştirsem bu üçgenin bir dış açıortayı olacak mı? Olacak. Peki C ile P birleşmiş ama şuradan bir doğrusallık uzatıp şurada da bir dış açıortay yakaladım. A ile de P'yi birleştirirsem eğer bak A ile de P'yi birleştirirsem burada da bir açıortayımız olacak, tamam mı? Dış açıortayda aslında dış teğet çemberin merkezinde tek olayımız bunları çizmek. Zaten bunları çizdikten sonra 8 ve 10'a dikkat et. D, B, C üçgenine bak. DBC üçgeninde DP aslında bir iç açıortay değil midir? Evet, iç açıortaydır. Hatta ne yapmıştık seninle? Şöyle bir açıortay çizmiştik. Mesela buraya 4 yazdım, buraya 5 yazdım. 4'ün altı 4K, 5'in altı 5K yazmıştık. Bunları hatırlıyorsun değil mi? Şimdi aynısını yapacağız bak. 10 ve 8. O zaman BP ve PC'yi ben bu şekilde yazabilirim. Peki biz bunu bu şekilde yazacağız. Oranlayalım. 8 ve 10 kendi aralarında 2 ile sadeleşebiliyor değil mi? Aslında ne yapmıştık? Büyük sayılarla uğraşmayalım hocam demiştik değil mi? İşte burada da aynı şeyi yapıyoruz. 8'in yarısı 4 olduğu için 4K, 10'un yarısı 5 olduğu için 5K, tamam mı? Bak bunu örnek olarak gösterdim. Tam da bunun örneği şeklinde gelmiş oldu. 5K'ye 4K yazıldı. Peki soru benden ne istiyor? AB bölü AC istemiş. Peki hemen AB'yi gösteriyorum bak. AB şu sol kenar, AC de sağ kenar. Peki bunu şöyle bir şey yapsam. Biz az önce A ile P'yi birleştirdiğimizde şurada bir açıortay oluyor demiştik ya. Senin için bak şöyle çizmek istiyorum bak. Senin için şöyle geldim. AP'yi çizdim. Solunda 5K var, sağında 4K var. Burada da bir açıortayımız var. Bak geldim şu kenarları da yazalım. B ve C yazalım ki oranın nereden geldiği ortaya çıksın. Şimdi 5K'nin üstüne ne yazarım? 5N yazarım. 4K'nin üstüne de 4N yazarım. Çünkü kenarlar üzerindeki taban, yani tabanlar üzerindeki kenarlarla orantılı olacaktı. Peki AB'de 5N gördüm. AC'de de 4N gördüm. N'ler sadeleşti. Cevabımız 5 bölü 4 geldi. Şıklara baktığımda cevap E seçeneğidir. Bak soru üzerinden de çözebilirdik ama karışık olmasın diye sadece şurada açıortayı gösteriyorum. AB'nin 5K oranı, AC'nin 4K oranı. Bu şekilde iç açıortay yapmış olduk. Anlaştık mı? İkinci soru da bence çok güzel bir soruydu. Geldim şimdi üçüncü soruya. Şimdi okuyalım, üçüncü soru benden ne istiyormuş? Paralellikler var. Dik üçgen verilmiş. AB ile EF paralel. Önce o paralel kenarları EF ile neresi paralel? AB paralel. Önce bir gösterelim değil mi? Kırmızı ile kırmızıları gösteriyorum. Yani kırmızı paralellikleri. Mavi ile de mavi paralellikleri gösterdim. Peki bu bize nerede işimize yarayacak? ABC üçgeninin F noktası iç teğet çemberin merkezi demiş. Kritik noktamız bu zaten. Peki ben F noktasını A ile birleştirsem şurada bir açıortay olacak.
F noktasını C ile birleştirsem şurada da bir açıortay olacak. Hatta F noktasını B ile birleştirsem burada da 45'e 45 olacak. Yani iç açıortayların kesim noktası. Yalnız paralelliği niye verdi? Dikkat et. Zaten bu paralellikle soruyu çözüyoruz. Nasıl olacak hocam dersen şurada bir Z kuralı yakaladım. Z kuralı demek iç ters açılar birbirine eşit demek değil miydi? Yani geleceğim şöyle noktayı buraya taşıyacağım. Bir dakika, noktayı buraya taşıdık ama AE kenarıyla EF kenarının ikizkenarlığı ortaya çıktı. Hayda, bak gördün mü? Demek ki o zaman şu yorumu yapabilir miyiz? Paralellik ve iç teğet çemberin merkezi varsa kesinlikle ikizkenarlık vardır. Çünkü hepsinde bunu yapacağız. Demek ki o zaman ben geldim. Alt tarafta da bak çift çizgi çift çizgi. Nereden yaptın dersen hocam şurada da bir Z var. Buradaki Z'yi de gördün değil mi? Bak senin için şöyle biraz bastırarak çiziyorum. Buradaki Z'ye baktığında şu açıyla bu açı birbirine eşit olacak ve bu sayede şöyle bir ikizkenarlık yakalayacağız. Aa bak süper oldu. Peki benden ne istemiş? EFD üçgeninin çevresi istenmiş. Bak EFD'nin EF'sine X, FD'sine Y, buraya da Z desem. Niye böyle bir şey yaptım? Çevre eşittir X artı Y artı Z değil mi? Tamam. Bunu arayacağız aslında. Peki X'ten ikizkenar buraya gitti. Y'den ikizkenar buraya gitti. Yani X ve Y ikizkenarlıklardan nereye yazıldı? AE ve DC'ye yazılmış oldu. Peki şuna dikkat et. Bu bir dik üçgen miydi? Evet hocam. 12, 16 ne üçgenim var? Hipotenüs aslında X artı Y artı Z değil mi? Bak çok rahat bir şekilde geldi. Bu soru tarzı bence önemli bir soru tarzıdır. O yüzden yıldızladım. Sen de yıldızla. Peki ne yapacağız şimdi? 12 demek 3 çarpı 4 demek. 16 demek 4 çarpı 4 demek. Demek ki 3, 4, 5'in 4'er katıymış. O zaman tamamı da 20 olacak. O da 4 çarpı 5 olduğu için. Demek ki x artı y artı z'miz de 20'dir diyebilir miyiz? Çünkü bak x, y, z bunun tamamı, ya ben zaten tamamını 20 buldum. Çevre de o zaman 20'ymiş. Şıklara baktım. Cevabım da D seçeneği geldi. Bence çok güzel bir soruydu. Üçüncü soruyu bu şekilde çözdük. Şimdi geldim dördüncü soruya. Ne görüyorsun? Bir K noktası verilmiş. Ve bu K noktası ABC'nin diklik merkeziymiş. Diklik merkezi ne demekti? Yüksekliklerin kesim noktasıydı. Yani A'dan K'den geçeceksek eğer şöyle bir yükseklik belirleyeceğim. Eğer B'den K'den geçeceksem aynı şekilde şöyle bir yükseklik belirleyeceğim. Aynı mantıkla geldim 90'ımı yazdım. C'den de çekebiliriz ama C'de 30 derece olduğu için şöyle bir şey yapalım. 90, 30 şuraya ben 60 derece yazarım. Sonra 90, 60 içeriye 30 derece yazdım. Ters açılar birbirine eşit olduğu için 30'u buraya çektim. 90, 30, 60. Bak açıları bu şekilde yazdık. Peki şöyle bir durum var bak. Sadece şu küçük dik üçgene bak. 90'ın karşısı 2 ise 30, 60, 90 hatırlıyorsun değil mi? Unutmadın değil mi bak? Uyumuyorsun. Uyumuyorsun. Hem de unutmadın. Devam o zaman. Şimdi 90'ın karşısı 2 ise 30'un karşısı 1. Geldim bak 1'i yazdım. 60'ın karşısı da kök 3. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Peki 6 kök 3 bunun tamamı mı? Evet.
Şimdi ne yapacağım biliyor musun? En sevdiğin şeyi yapacağım bak. Üçgeni göstereceğim. Bazılarınız şöyle daha net görsün diye sarı dik üçgene baktığında 90'ın karşısında 6 kök 3 varsa ne yapacağım? 30'un karşısı, yani şunun tamamı ne olacak? Yarısı. 2 kök 3, 3 kök 3 olacak. Yani kök 3'ü buradaysa sol tarafa ne yazarsın? 2 kök 3 yazarsın ki 2 kök 3 ile bak 2 kök 3 ile kök 3'ü topladığımda şura ne yaptı? 3 kök 3 yaptı. Neden? Çünkü 6 kök 3 90'ın karşısında olduğu için 30'un karşısında da 3 kök 3 bulmuş olduk. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Şimdi şuna dikkat et. Bizim aslında burada yapmamız gereken şey 2 kök 3'ten devam etmek. Yani 90'ın karşısında bu sefer 2 kök 3 var. Yani şu, hatta şöyle göstereyim bak. Şuradaki dik üçgene bakarsan 90'ın karşısında 2 kök 3, 30'un karşısında yarısı kök 3. Hatta buraya 5 kök 3 kalıyor. 60'ın karşısı da 30'un karşısındakinin kök 3 katı. Kök 3 çarpı kök 3'ten 3 geldi. Peki şuna dikkat et. Biz aslında şöyle bir üçgenle karşılaşmadık mı? Bak şimdi 3 artı 2, 3 artı 2, 5. Bunun tamamı x. Şurada da 30 derece var. 90, 30, 60. Bak A harfi burada, C harfi burada. En sade hali burada. Tabii ki gelip burada da yazabiliriz. Bak 30'un karşısında 3 kök 3 bulduk ya. 30'un karşısı 3 kök 3 ise 60'ın karşısı sadece şu kırmızıyla çizdiğim yer 9 olmaz mı? Ama dikkat bak A seçeneğinde 9 var. Sazanlandın, yani sazananlara geçmiş olsun diyorum. Peki 9 artı 1'den cevap 10'dur veya 30'un karşısı 5 ise 90'ın karşısı 10'dur diyerek ikinci çözüm olarak yan tarafa üçgen çizdim ki daha rahat görmen için. Tamam mıdır? 30'un karşısı 5, 90'ın karşısı 10. Yani x'i sorduğu için cevabımız B seçeneğidir. A seçeneğine düşenler ya yoruma yazsın bakalım kimler A takıldı, kimler sazanlandı diyelim. Evet, dördüncü sorumuz bu şekildeydi. Bence dördüncü soru da çok güzel bir soruydu. Aslında bu soru bildiğin nedir? Dik üçgen sorusu. Sadece K noktası diklik merkezidir ifadesini bilmezsen bu soruyu yapamazsın. Zaten bizim kademe kademe o kazanım kazanım öğrendiğimiz olayların hepsinin kilit noktası burası. Tamam. Dördüncü soru bu şekildeydi. Geldim şimdi beşinci soruya. F noktası ABC üçgeninin çevrel çemberinin merkezi. Çevrel çemberin merkezi ne demekti? Kenar orta dikmelerin kesim noktasıydı. Yani burada bir şöyle bir çember var ABC'nin ve F noktası bunun merkezi. Ne demek kenar orta dikme? Ve sen bir kenara dik attığında kenar orta dikme demek kenarı iki eş parçaya bölecek. Aslında dakiyi tanımlayacak. Bak dikkat et. Ben şöyle bir eşitlik yaptım ve diklik var. O zaman ben F ile B'yi birleştirsem, F ile C'yi birleştirsem bak ne olmuş oldu? Diklik ve kenar ortay oldu. Yani Daki'deki iki özellik varsa bak diklik ve kenar ortay. Açıortay ve ikizkenarlığı yazabilirim. Bak geldim açıortay ve ikizkenarlık. Maviler zaten birbirine eşit. Aynı olayı bak aynı olayı sol tarafta bak kenar ortay ve diklik. O zaman demek ki aynı mantıkla A ile F'yi birleştirsem burada da maviler birbirine eşit olmaz mı? Ayrıyetten bir de şurada bir açıortayımız söz konusu.
Yalnız maviler eşit. Burada zaten dediğim gibi bak yarıçap, yarıçap, yarıçap. F noktası merkez A, B, C'den geçen bir neyin var? Çemberin var. Bu şekilde. Peki bunları yaptık. Çok güzel. X'i de taşıyayım şuraya. Uzunluklar verilmiş. FE uzunluğu 7 verilmiş. Bak FE neresi? FE nerede? Heh, şurası 7 bak. Şu kırmızı ile çizdiğim 7. Sonra FD 6 verilmiş. Onu da farklı bir renkle çizelim. Bak FD'de ne verilmiş? 6 verilmiş. Sonra ne var? AE 2 verilmiş. AE'de şurası zaten 2, 2. Yalnız şimdi sadece nereye bakmanı istiyorum biliyor musun? Dik üçgende seninle bunu yapmıştık. Bak sadece şu boyadığım üçgene dikkat et. Bu boyadığım üçgende ne görüyorsun? Ortak bir hipotenüs var bak. Ortak hipotenüs. Üst tarafında bir Pisagor var. Alt tarafında da bir Pisagor var. O zaman bunların ortak hipotenüsü varsa ortak hipotenüsten sağdan soldan Pisagorları birbirine eşitler miyiz? Eşitleriz hocam. Hemen eşitleyelim. 2'nin karesi artı 7'nin karesi. Bak 2'nin karesi artı 7'nin karesi eşittir desem BF'nin karesi olacak değil mi? Yani şunun karesi. Aynı BF'nin karesi x kare artı 6'nın karesi değil mi? O zaman bunları birbirine ne yaparım? Eşitlerim. X kare artı 6'nın karesi. Bunu bir düzenleyelim. Bak 2'nin karesi nedir? 4. 49 7'nin karesi eşittir x kare artı 36. 36'yı karşıya negatif olarak yollasam 13 yaptı. 4 ile ekledim 17 yaptı. Ama 17 dışarı çıkamadığı için cevap nedir? Kök 17'dir. Şıklara baktığımda cevabım da A seçeneği gelmiş oldu. Beşinci sorumuz da bu şekilde geldi. Çok güzel bir soruydu bence. Yine söylüyorum bak. Çevrel çemberin merkezi ekranı yani şekli bu hale getirdi. Sen eğer bu bilgiyi bilmiyorsan bu soruyu da yapmakta zorlanabilirsin. Şimdi geldim günün en güzel sorusuna. Şöyle bir ünlem attım. Yanına da bir yıldız attım. Bence çok güzel bir soru. Sen de benim gibi işaretle. Çünkü karşına bu tarz sorular gelecek. Deneme tarzı bir sorudur. Önce soruyu okuyalım. Tane tane okuyacağım bak. K noktası ABC üçgenin ağırlık merkezi olup, yani ABC'nin bir ağırlık merkezi ise, bak iç taraftaki ADC'den bahsetmiyor. ABC'nin bir ağırlık merkezi ise ben şunu biliyorum. A ile K'yi birleştirdiğimde tabanı iki eş parçaya bölecek. Çünkü ABC üçgeninde ağırlık merkezi demek, eğer ağırlık merkezinden çizdiysen tabanı iki eş parçaya yani kenar ortaya oluşturacak. Hatta ağırlık merkezinde ne oranımız var? Alt tarafa A yazsam üst tarafa 2A yazacağım değil mi? 1'e 2 oranımız vardı. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Sonra bu K noktası, bak K noktasını görüyor musun? Tek görevi yokmuş. Kurnaz bu. Bak ADC üçgeninin ise iç teğet çemberinin merkeziymiş. O zaman ADC'nin iç teğet çemberinin merkezi ise bak zaten çizmiştik. Şurada bir açıortay oluşturduk. Tekrar ediyorum. ADC üçgeninde K noktası iç teğet çemberin merkezi ise A ile K'yi birleştirdiğimde açıortay, D ile K'yi birleştirdiğimde açıortay, aynı şekilde K ile C'yi birleştirdiğimde açıortay. He bak bir noktadan iki merkez kullanılmış. O zaman bu gösterdiğim şeyleri hemen bak D ile K'yi birleştirdim. Şurada ne var?
Açıortay var. Aynı şekilde K ile C'yi birleştirdim. Şurada ne var? Açıortay var. Yalnız bu A, 2A bize yardım eder değil mi? Şöyle düşün bak. Ben mesela örneğin şuraya X desem. Niye böyle X dedim? Hatta şuraya N harfi diyelim. DN arasına X dedim. Peki şöyle düşün. A'nın üzerinde X var. Çünkü iç açı ortaya geçtim artık. Bak tamamen ne gördüysem onu kullanıyorum. Peki ne öğrenmiştik? İç açı ortayda A'nın üzerinde X varsa 2A'nın üzerinde ne yazarız? 2X yazarız. Keşke silmeseydim. Dur. 2x'i yazdım. Bak iç açı ortay kuralı bu. Bunda bir sıkıntı yok değil mi? Tekrar ediyorum bak A'nın üstü X, 2A'nın üstü 2X. Nereden yaptık? İç açı ortaydan. Peki şöyle düşünelim. Biz kenar ortay yazmıştık. Evet, kenar ortayda X artı 4. Demek ki ben buraya X artı 4 yazacağım. Peki şimdi buraya dikkat et. Kritik noktaya bak. O zaman CK de iç açı ortaydı hocam. A'nın üzerinde X artı 4 yazıyorsa bak birebir. 2A'nın üzerinde de X artı 4'ün 2 katı yazacak. Yazalım bak. X artı 4'ün 2 katı nedir? 2x artı 8'dir. Bak yine söylüyorum bak. 2A'dan dolayı bunu yazdım. A'dan dolayı bunu yazdım. Ya daha doğrusu yazılmıştı. Şimdi bunların hepsini yazdık. Bizden ne istiyor? AC eksi AD'yi istemiş. AC'de ne var? 2x artı 8 var. Eksi AD'de ne var? 2x var. 2x'ler birbirini götürmez mi? Götürür. Ortaya ne kaldı? 8 kaldı. Şıklara baktığımda cevabım da E seçeneğidir. Bence yine söylüyorum çok güzel bir soru. Dediğim gibi her şey iç içe ama şunu unutma. İç açıortay özelliğiyle kenarları yazabildik. Peki iç açıortay özelliğinde K noktasının ADC'nin iç teğet çemberin merkezidir ifadesinden öğrendik. Ayrıyetten kenar ortayı da bu sefer ABC'nin ağırlık merkezi olduğu için K noktasından yazdık. Tamam mıdır? Yani dolu dolu bir soruydu. Dediğim gibi umarım siz de bu soruyu beğenmişsinizdir. Eğer farklı bir çözümünüz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca beğendiğiniz soruları da yazın. Çok güzel yorumlar geliyor. O yüzden de teşekkür ederim. Şöyle bakalım neler yaptık. Ya şu sayfaya bakar mısın ya? Gerçekten böyle rengarenk oldu. Tane tane her şeyi göstererek farklı çözümler en azından size anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir diyorum ve günün sonuna geldik ve siz ders çalışıyorsunuz, kitapları dolduruyorsunuz, bizle beraber ilerliyorsunuz ve adım adım gün geçtikçe bak 14. güne geldik ya. Ya birinci daha yeni başlamıştık değil mi? 14. güne geldik. Yani sonraki video 15, 16, 17 derken bitireceğiz ve 49 günün sonunda çok iyi bir başarı elde edeceğiz. Ve sizden o güzel haberleri almış olacağım. O zaman bir sonraki günde görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Hepinize başarılar. Görüşürüz. Bay bay.